Her çeşit kötülüklerin felaketinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurunuz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyerek huzuruna bizi böylece kabul eyle ya Rabbi. Nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle ya Rabbi. Yurdumuzu yuvamızı parçalanmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Kur'an'ın yolundan ayırma bizi ya Rabbi. Bize başka yol gösterenlere, Kur'an'dan başka yol gösterenlere, Muhammed Mustafa'dan başka yol gösterenlere fırsat ve imkan verme ya Rabbi. Müslümanlara şuur nasip eyle ya Rabbi. Müslümanlara uyanmak nasip eyle ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i hıfzu himaye eyle ya Rabbi. El açıp amin diyen kardeşlerimi her çeşit siyasi çekişmeden, siyasi dedikodudan kurtulup senin yoluna dönmelerini nasip eyle ya Rabbi. Amin ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.